Kim dinlesin bizim gördüğümüz böceği, rüyayı?
Komedi mi yapsak?
Becerebilir miyiz?
Anana sor.
Yaşıtımız ya da küçüğümüz olursa beceririz. Ama bizden büyükler gülmez.
Ne yapayım?
Genci, yaşlısı, büyüğü, küçüğü herkes sever de gülerdi.
Peki ne yapacağız?
Basit ama komik espriler. Bak mesela adamın biri yorgunluktan bitmiş, arkadaşı da pire. <laughs>
Ne kadar komik.
Çıkı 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 çıkı. Tıs.
Bu espriye kim güler?
Köşedeki kediler.
Çıkı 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 çıkı. Ses efekti yaptım ama böyle bir espriye kediler bile gülmez.
Çıkı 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 tıs. Şimdi ses efekti mi?
Evet. Hani radyo programlarında komik bir şey söylendiğinde duyulur ya. Aslında komik olmayan esprilerde de şu ses gerekli. Abuba, abuba.
Bu ses ne?
Seni hiç alakadar etmez.
Sız esprilerde çalandan.
Ses efektleriniz güzel de anlatacağımız bir öykümüz yok. Yayını ne yapacağız?
Pişirip yeriz.
Yayını.
Evet. Yayın balığı pek lezzetli olur.
Eyvah, yayındaymışız. Ben düğmeyi kapattım sanıyordum.
Ne yapayım?